Evet, burası kış bahçemiz. Şurada havuçlarımız var. Minik minik çıkmaya başladılar. Turplarımız, baby turplar. Bunlar kıska soğan. Bunlar tohumdan soğan. Boş kalan yere marul fidesi ektim hemen. Burası da başa kadar marul fidesi var. Maydanozlar. Aradaki boşluğa fıstık ektik. Her boşluğu değerlendiriyoruz artık. Bu kısımda patatesimiz var ağaca kadar. Henüz çıkmadılar ama enginarlar. Pek keyifli değil enginarlar. <laughs> Burada patatesler çıkmış. Çapa istiyorlar. Burada 30 tane falan patates ektik biz denemek için. Çok güzel oldular. Sarımsaklar da güzel gelişiyor. Onlar çapalanacak. İkinci çapayı istiyorlar. Ama gelişimleri gayet güzel. Bunların cinsi İspanyol sarımsağı. Pek bilinen bir tür değil ama müthiş bir sarımsak. Kesinlikle tavsiye ederim.